Selamlar, sevgiler değerli arkadaşlar. Dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ikinci fasikülümüzdeyiz. Çap Yayınlarından çıkan konu anlatımlı kitabımıza hızla devam ediyoruz. Bugün artık yeni bir konuya başlıyoruz. Sizler de ekran karşınızda kitaplarınızdan takip ediyorsunuz. Ee, önemli bölgelerin, noktaların altlarını çiziyorsunuz, notlarınızı alıyorsunuz. Peki, o zaman hazırsanız değerli dostlar, hızlı bir şekilde dersimize başlayalım. Peki, hocam bugünkü dersimiz konumuz nedir? Bugünkü dersimiz konumuz destandır değerli dostlarım. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Destanlardan bahsedeceğiz. Destanların bir kere bir tanımını yapacağız. Destanların özellikleri nelerdir, yapısı nelerdir, nasıl oluşur, nerede oluşur, ne zaman oluşur, nasıl nesiller arasında aktarılır, bugüne kadar nasıl gelmiştir, gelmişse değişime uğramış mıdır, çeşitleri nelerdir? Bunların hepsine bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bakacağız, detaylı bir şekilde incelemesini sağlayacağız. Sizler de sınavlarınızda harika kolay bir şekilde e, buradan bir soru gelirse yapacaksınız ki e, gelmesi de muhtemel zaten. Peki hocam, destan nedir? Şimdi kelimenin etimolojik bir kökenini açıklayacak olursak kıymetli dostum, destan sözcüğü Farsça kökenli bir sözcüktür. Dastan sözcüğünden geliyor. Fransızca'da ise buna biz epope diyoruz değil mi? Epope. Ee, hatırlarsan şiir türlerinde de böyle bahsetmiştik. Epope, epik, kahramanlık şiiri şeklinde epos sözcükleriyle e, karşılanan bir sözcük e, anlam itibariyle. Türk Edebiyatı'nda ise hocam e, bu sözcük, yani destan sözcüğünün anlam değeri nedir diye soracak olursan e, bunlar aslında şiir formunda yazılmış, e, toplumu geniş ölçüde ilgilendiren olayların aktarıldığı ve hani toplumu derinden etkilen olayların aktarıldığı e, edebi metinlerdir diyoruz aslında biz. Bu anlamda e, genellikle sekizde on birli dizelerden oluşuyor. Kıta sayısı yediden yedi, e, yediden yedi yüze kadar varan e, destanlarda olabiliyor. Anonim veya bireysel halk şiirlerine bu anlamda Türk Edebiyatı'nda destan diyoruz değerli dostum. E, tabii ki burada destanlarda birazcık olağanüstü bir anlatım söz konusudur. Fakat destanlarda anlatılan aslında toplumları etkilemiş, değil mi? Onların başından geçmiş olayların birazcık daha abartılı anlatımı diyebiliriz. Bunları birazcık daha ne yapıyorlar? Mitolojik unsurlarla, birazcık daha abartı unsurlarıyla, olağanüstü unsurlarla yoğurarak birazcık da içine milli karakter taşıyan özellikler koyduğunda ortaya destan çıkmış oluyor bu anlamda.
O yüzden bu anlamda destanlar gerçekten e, içerisinde barındığı unsurlar açısından kültür olarak çok zengin edebi ürünlerdir. Mitoloji, efsane, folklor ve tarihi ögeleri kendi içerisinde barındırıyor destanlar. Birkaç unsurun e, birleşiminden meydana geliyor bu anlamda. E, tabii burada destan zaman ve mekan içerisinde iradesini elinde tutan bir kahraman bilge kişiliklerin efsanevi ve gerçek hayat hikayeleri etrafında oluşmuş uzun epik hikayeler de diyoruz biz bu anlamda, değil mi? Burada bir kahraman bilge kişi var. E, dolayısıyla zaten epope kelimesi bile zaten, değil mi? Kahramansı, kahramanlık anlamında kullanılıyor. Destanlarda bu tarz kahramanları hep görüyoruz ön planda olarak. Şimdi destanların genel olarak anlamını söyledik. Bir tanımını yapmış olduk. Ama ne yapacağız? Şimdi destanların özelliklerine bakarak bu türü iyice şöyle bir pekiştirmeye çalışacağız. Hocam bir kere destan dediğimiz edebi metinler kesinlikle içerisinde oluştuğu toplumun özelliklerini taşır ve yansıtır, değil mi? O milletin milli karakterini taşır. O yüzden destanlarda birazcık daha ulusal özellikler e, ön plandadır, söz konusudur. Destanlarda olağanüstü durumlar, olaylar ve kahramanlar yer alır. Peki bu şu anlama gelir mi hocam? Yani destanlar baştan sona olağanüstüdür, gerçek dışıdır. Hayır, böyle bir durum söyleyemeyiz. Destanlarda gerçek olaylar da vardır. Bunların yanı sıra olağanüstü olaylar da vardır. Hatta bazen gerçek olaylar olağanüstülüklerle beraber süslenip birazcık daha abartılı hale getirilmiştir diyoruz. Yani baştan sona olağanüstüdür dersek yanlış olur hocam. Şimdi genellikle manzum olarak oluşturulmuşlardır. Değerli dostum, manzum sözcüğünü lütfen aklının bir kenarına yaz. Bazen karıştırabiliyorsun. E nedir? Manzum demek şiir formunda demektir yani, değil mi? Destanlar şiir formunda oluşturulmuş yapılardır. Bu anlamda anonimdir değerli dostum. Yani destanları kimin yazıp söylediği bu anlamda belli değildir. Kimin oluşturduğu belli değildir. Halka mal olan e, ortak ürünlerdir diyoruz. Şimdi ne demiştik? Bir kısmı olağanüstüdür ama tarihi gerçekliğe dayanan bir olaydan hareketle yazılmışlardır. Ve bu anlamda uzun yıllar boyu nesillerden nesillere aktarılarak oluşturulmuştur. Zaten destanlar ilk ortaya çıkış itibariyle sözlü gelenek içerisinde oluşturuluyor bu anlamda. Şimdi ee, tabii ki bu anlamda tarihe kaynaklık da edebiliyor destanlar, değil mi? Tutup da biz mesela Türkleri anlatan ilk Türk destanlarına baktığımızda o dönemki Türk devletlerinin yapmış olduğu savaşlarla ilgili çıkarımlar yapabiliyoruz. Ya da o dönem Türk devletleri, Türk devletlerinin sosyo-kültürel yapısına dair e, bu anlamda çıkarımlar yapabiliyoruz. O yüzden e, toplumların tarihine, kültürüne dair kaynaklık ediyorlar kesinlikle. E tabii ki bu anlamda dil sade, değil mi? Destanlarda dilin sade olduğunu biliyoruz, görüyoruz hocam. Zaten örneklerinde bakacağız.
E, destanlardaki kahramanlar bu anlamda seçkin kişilerden oluşuyor. Hükümdarlar, hakanlar, değil mi? Kahramanlar bu anlamda e, birazcık da olağanüstü özelliklerle kuşatılmış, değil mi? Güçlü tipler. Niye? Burada bir amaç var çünkü. E, toplumda aktarılan o kahramanlara atfedilen olağanüstü özelliklerle beraber, değil mi? Böyle bir milli bilinç, beraberlik şuuru uyandırarak e, orada kişilerin, halkın o topluma e, aidiyet hissetmesini sağlamaktır bu anlamda. Demek ki e, bu yüzden olağanüstü özellikler taşıması da önemliymiş. Destanlar bu anlamda tarihe kaynaklık edebiliyorlar. Bunu söylemiştik. E, tarihe dair önemli bilgilere ulaşabiliyorlar. Değerli dostum, bu anlamda destanlar ulusların özellikle tarih yazımının henüz yaşam bulmadığı, yazının e, kullanılmadığı e, dönemlerine ışık tutmaları bakımından çok çok önemli. Ne dedik? Sözlü gelenek içerisinde ortaya çıkılmış, sonradan sonraya yazıya aktarılıyor. E, dolayısıyla elimizde doğru düzgün materyallerin olmadığı bu dönemleri aydınlatması açısından elbette kritik, önemli nitelikler taşımaktadır bu anlamda destanlar. Peki sevgili dostum, aklında bulunsun. Bu anlamda mitoloji bir din veya halkın kültüründe tanrılar, kahramanlar, evren ve insanın yaratılışına dair tüm sözlü ve yazılı efsane birikimini, bu efsanelerin doğuşlarını, anlamlarını yorumlayıp inceleyen ve sınıflandırılan bir, değil mi, çalışmalar bütünü diyoruz mitolojiye biz. Hep duyarız ya, Yunan mitolojisi, Türk mitolojisi, İskandinav mitolojisi diye. Ne yapıyormuş? E, bütün ulusların tanrılarına, kahramanlarına, evrenlerine, evrenlerin yaratılış süreçlerine dair, değil mi, olayları inceliyormuş neden sonuç ilişkisi içerisinde. E, bu anlamda destanlarında içerisinde pek çok mitoloji unsuru barındıran eski çağlarda oluşmuş önemli bir anlatı ürünü olduğunu görüyoruz. Bu da bizim için önemli bir özelliktir.